Ekmek toplumda nedense bir dolgu maddesi gibi görülüyor. Ekmek bir gıdadır. Ekmeğin bir bedeli vardır. Ekmeğe ihtiyacımız yok. Ekmek bizim için bir temel gıda değildir. Bir yıl içerisinde bir kişi 66 kilogram un tüketiyor. Ekmeğin raf ömrü en fazla 2-3 gündür.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
GZT olarak
yaptığımız işi önemsiyoruz ve
çok çalışıyoruz.
Amacımız da GZT YouTube kanalını
1 milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak 1 milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor
ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım.
Muhammed Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kübra, beraberiz.
Aynen öyle hocam. Şimdi de Bugünkü konumuz hepimizin kahvaltıda olmazsa olmazı.
bugünkü konumuz ne?
Sizin değil biliyorum ama ekmeği konuşalım istiyorum. Ekmek olmazsa olmaz mı sizce de?
Evet. Atalarımızla ciddi bir çekişme içerisine gireceğiz birazdan, öyle gözüküyor.
Birazcık öyle ama yani sıcacık bir ekmek kahvaltıda bence olur.
Yeri başka.
Yeri başka.
Evet, arada bir yeri başka ama sürekli olursa o zaman da yeri başka.
<laughs>
O zaman bambaşka yerlere gidiyor konu.
Mesela?
Yani, ekmek sonuçta bir işlenmiş karbonhidrat ürünü. Yani sürekli tüketilmesiyle beraber pek çok hastalığın ana nedenlerden bir tanesi. Ekmek zararlı. Yani çok konuyu çevirip ondan sonra ya işte şu var, şu da içinde var, bu da var diyemeyeceğim.
Ama biz böyle kendimizi işte beyaz ekmek, kepekli ekmek, tam buğday, çavdar gibi şeylerle yiyebiliriz gibi düşünüyoruz.
Evet, ekmek toplumda nedense bir dolgu maddesi gibi görülüyor. Ekmek bir gıdadır. Aynı kahvaltı yediğiniz yumurta gibi, peynir gibi, zeytin gibi bir gıda maddesidir. Ekmek bir dolgu maddesi değildir. Ekmek midemize yer etmesi için, suyu tutup midemizi şişirmesi için yenilen bir şey değildir. Ekmeğin bir bedeli vardır. Ekmek işlenmiş bir üründür. Özellikle beyaz ekmek kepeğinden ayrılmıştır. Sadece geriye buğdayın nişastası kalmıştır. Beyaz denmesinin nedeni kepeğinden ayrıldığı için sadece beyaz kısmı kalmıştır buğdayın. Undur bu. Bir nevi geriye sadece kompleks bir karbonhidrat demeyeyim de şekerin biraz daha kompleks hali kalmıştır. Biz bunu vücutta çok hızlı bir şekilde şekere çevirebiliyoruz. Çok hızlı bir şekilde. Ve ayrıca ekmek yüksek ısıya maruz kaldığı için de akrilamid içerir. Düşük de olsa içerir. Hani bu bisküvilerde, patates kızartmalarında olan akrilamid ekmekte de bulunur. Ekmek yüksek, yüksek ısıyla üretilen işlenmiş bir karbonhidrattır. Yani tıbbi açıdan, sağlık açısından bizim için böyle bir üründür.
Yine karbonhidrat olduğu için de direkt zararlı mı diyoruz?
Şimdi şöyle bir durum var. Ekmek sonuçta yani glukoz şurubundan normal sofra şekerinden daha kompleks bir haldedir. Yani sürekli şeker tüketmektense ekmeği tercih ederiz, açık söylüyorum. Çünkü nişasta versiyonunda olduğu için biraz daha işlenmesi için vücutta, sindirilmesi için biraz daha zaman geçer. Ama normal bir protein, bir yağ kadar değil. Çok hızlı bir şekilde yine de sindirilir. Ekmek vücutta sindirildiğinde geriye açığa çıkan şey sadece glukozdur. Yani sofra şekerini tükettiğinizde de açığa çıkan şey glukozdur.
Ekmeği de tükettiğinizde açığa çıkan şey glukozdur. Ekmeğin içinde %10 oranında protein bulunur. Bulunur. Sonuçta bir hücre ürünü. Bu hücre ürünü olduğu için içinde protein var. Hatta ekmekte muzdan daha fazla protein var. Hatta ekmekte lif de vardır. Ama çok büyük bir kısmı karbonhidrattır ve yani en basit karbonhidrat olmasa bile basit kabul edilebilecek bir karbonhidrattır. Vücutta hızlı bir şekilde şekere dönüşür ve kan şekeri dalgalanmalarına neden olur. Ekmeği tükettiğimizde yaklaşık bir saat içerisinde kan şekerimizde 40-50 birime yaklaşan bir yükselme meydana gelir. 40-50 birim yükselme, sürekli bu yükselmeye bizim insülin seviyemizde ani yükselmeler neden olacaktır. Ekmek, insülin, ekmek, insülin. Artık bir süre sonra diyecek ki, kardeşim yani ne bu insülin ya?
Ne oluyor?
Yani insülin görevi ne orada? Vücutta o açığa çıkan glukozu hücrelere sokmak. Bir şekilde sokması lazım. Çünkü kan şekeri yükseliyor. Vücutta bu kadar yüksek süre, yani kan bu kadar yoğun, bu kadar şekerle dolu olmamalı. Ekmek tükettikçe ortaya çıkan glukoz. Bir süre sonra bunu hücre içine sokmaya çalışan insülin. Glukoz, insülin, glukoz, insülin. Bir süre sonra vücut ne diyecek? Diyecek ki ya tamam kardeşim glukoz yüksek ama ben bu kadar insüline dayanamıyorum. Artık insüline karşı bir direnç geliştirecek. İnsülin yükselecek ama kan şekeri düşmeyecek. Kan şekeri yükselmeye devam edecek. İnsülin biraz daha yükselecek ama kan şekeri daha fazla yükselecek. İşte biz buna insülin direnci diyoruz. Bu durum sürekli olarak devam ettikçe pankreasta beta hücreleri bulunur. İnsülini üretenler bunlardır. Ve %90'ı hasarlanmadıkça, bakın %90, tüm pankreastaki beta hücrelerinin %90'ı hasar almadıkça şeker hastalığı ortaya çıkmaz. Ama %90'ı hasar almaya başlar. Yani artık o kadar fazla insülin üretmeye başlar ki, vücutta insülin o kadar direnç gelişir ki sürekli insülin üreten beta hücreleri hasarlanmaya başlar ve harap olur. İnsülin üretme yeteneğini yitirir. Bir süre sonra şeker hastası oluruz. İnsülin direnci eşittir bir süre sonra şeker hastalığı. İnsülin direncini ama ekmeği, hamur işlerini çözersek, egzersize başlarsak, kan şekerimizi hızlı yükselten ajanlardan uzaklaşırsak, böylece bir süre sonra insülin direncimizi yenmiş oluruz ve şeker hastalığından kurtuluruz. İnsülin direncinin şöyle bir avantajı var. Eğer ki güzel bir yaşam tarzı değişikliği yaparsanız tamamen düzeliyor. Yani insülin direnci bir son değil, bir sendrom aslında. Eskiden metabolik sendromu çok sık kullanıyorduk. Artık şimdi daha çok insülin direnci kullanılıyor. İnsülin direnciyle baş edebilirsiniz ve bunu ortadan kaldırabilirsiniz. Ve Türk toplumunda insülin direncinin en sık nedeni ekmek. Ekmek sadece şey gibi düşünmeyin. Hani evde soframızda bulunan bir şey değil. Dürüm yiyoruz. Yani kebap, tüm kebapları dürümle yiyoruz.
Evet.
Hamur işleri olarak yani poğaça yiyoruz, simit yiyoruz.
Sabah kahvaltıda poğaça yiyorsun, çorbanın yanında kıtır ekmek yiyorsun. Evet.
Çorba kıtırı yine neyse. Yani çocuklar karbonhidrattan başka bir şey tüketmiyor neredeyse. O paket ürünlerin hepsi karbonhidrat neredeyse. Hamburger tüketiyoruz. Yani bunların hepsinin bir vücuda bedeli var. Balık mı yiyoruz? Galetayla kaplıyoruz. Şinitzel yiyoruz. Hani tavuğu tavuk olarak demiyoruz, şinitzel yiyoruz.
Kızartılmış tavuklar var biliyorsun, meşhur markalar var. Hepsi bir şekilde bu unlu maddeler ile bulanıyorlar ve öyle pişiyorlar, öyle tatlandırılıyorlar. İşte bunların sonucu vücutta insülin direnci ve diyabet.
İşte hastalıklar bu sebeple başlıyor. Bizim işte yaşlılarımız özellikle 50 yaşından sonra bir yaşlılık tribine giriyor zaten. Vücut direkt hastalık sinyalleri vermeye başlıyor. Tansiyon, şeker, büyük ihtimal o beslenmemiz işte.
Vücut diyor ki ben şimdiye kadar iyi sabrettim. Hep böyle derler hastalarımız. Hocam ben 50'sine kadar hastaneye uğramazdım. Ama yani 50 yaşında 4 hastalık birden ortaya çıkıyor.
Niye?
Bir hasta aynı anda hem fibromiyalji, hem romatoid artrit, hem insülin direnci, hem kalp damar hastalığı, hem tansiyon tanısı alır mı? Alıyor.
50 yıllık birikim.
50 ile 52 yaş arasında 2 yılda 5 hastalığın tanısını alıyor. Çok hastamız var böyle. Artık vücut bir süre sonra iflas ediyor. Dayanamıyor. 30'lu yıllarda başlamak lazım. Gençken başlamak lazım. Yaşam tarzımızı değiştirmeye. Bir de bu durum şöyle değil. Ya kaç sene yaşayacağız değil. Yaşadığımız hayatı güzel bir şekilde yaşayalım. Konforlu yaşayalım. Ben neden her gün baş ağrısıyla uyanayım? Neden sürekli vücudumda döküntüler olsun? Neden sürekli bağırsak sistemim huzursuz, bir kabız, bir ishal olayım? Neden her gün mutsuz olayım? Neden sürekli anksiyetem yüksek olsun? Panik ataklar geçireyim, tansiyonum çıksın, başım ağrısın. Neden yani? Yaşa, 60 sene mi, 70 sene mi yaşayacağım? Kaç sene yaşayacaksam yaşayayım. Bunu huzurlu, güzel, mutlu bir şekilde yaşamak istiyorum. Hani bu iş demek değil, bu dünyaya kaç sefer geldik? Tamam bir sefer geldim, evet. Yani bunu şey yorumlayanlar da var. Bir sefer geldik, niye bu kadar kasıyorsun?
Evet.
Ama 40-50 yaşından sonra inan öyle düşünmüyorlar. Hastalıklara boğuşmaya başlayınca keşke diyorlar yani.
Hocam bir de bu ekmek konusunda şey merak ediyorum. Ben kendim de işte beyaz ekmek çok uzun zamandır tüketmiyorum. Genelde işte paketli bu tam buğday ekmeklerinden alıyorum. Hani bu beyaz ekmek, beyaz un, kepekli ekmek, çavdar ekmeği, bu ikisini biraz bir kıyaslasak, onları anlatsak. Hangisini tüketmeliyiz?
Atalarımızın bir tabiri vardır. Ehven-i şer derler. Hani kötünün iyisi. Yani kötünün iyisidir bunlar. Bunların içerisinde açıkçası en fazla öne çıkan kara buğday ekmeği. Yani kısmen diğerlerine göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Kalori açısından fark yok bir kere. İster kara buğday ekmeği olsun, ister tam tahıllı ekmek olsun, ister kepek, ister beyaz ekmek.
Beyaz.
Kalorisi aynıdır. 100 gramında 240-250 kalori vardır. Marketten alınan paket ekmeklere şöyle bir handikap var. İçerine bakacak olursanız koruyucu olabiliyor içlerinde. Yani koruyucu olmasını istemiyoruz. Ekmeğin raf ömrü en fazla 2-3 gündür. 2-3 günden sonra ekmek bozulması lazım. Bozulmuyorlar ama.
Bozulmuyor. Dolapta hele ki, yani bunu itiraf edeceğim.
Dolapta bir ay.
Hiç yani tarihi tamam geçince tüketmiyorum ama hiçbir şey olmuyor. Ki tarihi geçince de olmuyor yani, bayağı aynı.
İşte koruyucular var. Potasyum sorbatlar var. Ve bunlar sindirim kolay olsun diye. Çünkü sindirim zor ürünler bunlar. Bunlara enzim ekleniyor. Pankreas enzimleri ekleniyor. Amilaz, lipaz gibi enzimler ekleniyor ki kolay bir şekilde sindirilsin bunlar. Aslında ekmek sindirmekte güçlük çekiyoruz ama bunlar bu paket ekmekleri tüketince daha rahat ediyoruz. Neden? İçine sindirim enzimleri eklenmiş hali. Yoksa aslında onu öyle yesek o kadar rahat sindiremeyiz.
Beyaz ekmekte o yok sanırım. Çünkü o daha çok şişiriyor, böyle bir rahatsız ediyor.
Hepsinde gluten var, hepsinde gluten var ama fırındaki ekmekte, fırından aldığımız beyaz ekmekte kimse amilaz, lipaz gibi enzimleri eklemez.
Ama o paket ürünlerde genellikle bu enzimler var. Rahat etmemizin nedeni ekmeğin bize dokunmaması değil, o enzimlerin eklenmiş olması. Ya ekmek dediğim gibi genel olarak diyetimizde sıkça yer bulmuş bir dolgu maddesi. Yani insanlar bunu hani banıp yemek, yani sanki bir şeymiş gibi, hani tadını almak için kullanılan bir araçmış gibi görüyorlar ama bu bir gıda maddesi. Ciddi miktarda kalorisi de var. Yani 100 gram ekmekle 100 gram az yağlı etin kalorisi birbirine yakındır. Her sofrada yarım ekmek yiyorsunuz. 100-150 gram ekmek yiyoruz. Bir hamburger yiyoruz, 100 gram ekmek yiyoruz. Bunların vücuda bedeli var. Toplum olarak Amerika'ya çok yakınız. Avrupa ülkelerinden çok uzağız. Dünyada da birinciyiz bu arada. Obezitede.
Obezitede evet, bunu geçen yine söylemiştik.
Obezitede birinciyiz.
Çok sıkıntılı.
Yani çok büyük, çok ciddi bir sorun bu. Sene içerisinde, bir yıl içerisinde bir kişi 66 kilogram un tüketiyor. Un. 69 kilogram şeker tüketiyor Türk toplumunda. Çok büyük bir oran bu. Yani 140-150 kilogramlık bir vücudumuza beyaz girişi var. 10 kilogramda tuz tüketiyoruz. Ya bu nereye kadar? Son neden tansiyon hastası olduk? Neden sürekli hastayız? Neden yorgunuz? Neden uykusuzuz? Neden sinirliyiz? Trafikte birbirimize bağırıyoruz. Yani aynı öyle.
Aslında beslenme şekliyle her şeyi değiştirebiliriz.
Gıda bir bilgidir. Her gıda bir enformasyondur. Vücudu işler. Yememek de olmaz. Bunlar sağlıklı şeyler değiştirirseniz vücudu güzel bir şekilde işlemiş olursunuz. Vücuda güzel bilgiler kazandırırsınız. Ama kötü bilgiler kazandırırsanız hasta olursunuz. Yani yememek de çözüm değil. Güzel şeyleri yemek lazım.
Ekmekle ilgili bir de şöyle ikiye ayrılan bir durum var. İşte diyetisyenlerin kimisi ekmek yiyebilirsiniz, ekmekli diyet listesi verirken kimisi de asla ekmek tüketmeyin diyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Ben yani şöyle diyeyim size, günlük hayatımda gidip fırından, açık söyleyeyim, en son ne zaman ekmek aldım hatırlamıyorum. Yani ekmek günlük hayatımda artık yeri yok. Ama ortaokul çağlarında henüz daha beslenme bilincim gelişmemişken babam sofrada ekmeği elimden alırdı. O kadar çok ekmeği severdim. Yani çok kiloluydum ve ciddi anlamda ekmeğe düşkünlüğüm vardı. Her şeyi ekmek derdim. Her şeyi ekmeğin arasına koyardım.
Pilavı bile mi yoksa?
Ya pilavı bile koymuşluğumuz vardır yani.
<laughs>
Ekmek de değişik bir şey. Her şeyle yeniyor yani.
Evet.
Ama öyle değil. Vücuda bunun bir bedeli var. Hasta oluyoruz. Tükettikçe hasta oluyoruz. Bazen bu tür yaklaşımları görüyorum. Söylediniz hani işte diyetisyenlerin bazıları ekmek koyuyorlar. Geçen bir hastam geldi. Yani diyabet diyeti verilmiş. Diyabet demek yani bu hasta şekerden muzdarip.
Evet.
Bu hasta şeker hastası. Yani günlük diyetinde 4 porsiyon meyve, 6 ile 8 dilim ekmek var.
6 ile 8 dilim.
Evet. 3-4 dilim sabah, 3-4 dilim de akşam mı, öğlen mi tam hatırlamıyorum.
Akşam. Gün içinde toplam.
Gün içerisinde toplam 6-8 dilim ekmek var. Bu olmaz. Bu olmaz. Ekmek önerilmez. Ekmek ancak şeydir, hani süt gibi düşünün. Ya çok yemek istiyor musun? Tamam, biraz tüketebilirsin. Ama ekmek sürekli sürekli yemeklerin yanında yemeklerin aracısı bir ürün değildir.
Ekmek ürünü bizim gıdalarımıza çıkmalı. Ekmek yerine salata tüketebiliriz, çorba tüketebiliriz, doyabilirsiniz. Doyabiliriz. Yemeği daha fazla yiyin, salata yiyin, çorba yiyin, bunlarla doyun. Ama ekmekle doyma diye bir şey yok.
O zaman ekmek yemezsek kilo veririz gibi bir şey olabilir mi?
Daha dün akşam bir çalışma okudum. Sadece ekmeği azaltanlarda, sadece bakın sadece ekmeği çıkarmış günlük diyetinden, kalori yine aynı. Benzer sadece ekmeği çıkarmış ve kilo verme, bunların bu diyete başlayanların %40'ında 2 hafta içerisinde kilo verme başlamış.
Sadece ekmek.
2 hafta. Ekmek, bize olay sadece kan şekeri dalgalanması değil. Ekmek vücutta ciddi bir ödem yapıyor. Bize ciddi bir şekilde gluten içeriyor. Toplumun %20'sinde gluten hassasiyeti var zaten.
Evet.
Yani kim yemek yiyor, yemekten sonra bir şişkinlik ve aklına gelmiyor. Sürekli bunu yediği için, sürekli gluten aldığı için aklına gelmiyor. Acaba ekmekten olabileceği.
Ekmek en zararsızı gibi düşünülebilir orada.
40 yaşında çölyak tanısı alan var. Aklına gelmiyor çünkü. Bir de her çölyak şeyle çıkmıyor. Çocukluk yaşta, tamam çölyak genellikle çocukluk yaşta ortaya çıkar. Tanı alırlar. Ama her çölyak böyle değil. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yavaş yavaş hassasiyet ortaya çıkıyor. Aslında genlerde var bu durum. Antikorlar var ama yavaş yavaş yükseliyor. 40 yaşında çölyak tanısı alanlar var.
Yani günlük karbonhidrat ihtiyacımı ben ekmekten alayım diye düşünmek çok çok yanlış olur.
Günlük karbonhidratı %20 ile kısıtlasanız yeter. Yediğiniz ıspanakta da karbonhidrat var. Peynirde de karbonhidrat var. Yediğimiz iki porsiyon meyvede de karbonhidrat var. Her şeyde karbonhidrat var. Karbonhidrat aramanıza gerek yok. O zaten size bir şekilde geliyor. Asıl yağ ve protein ayarlamak lazım.
Şimdi yağ mesela yemezsek ölürüz demiştik daha önceki programlarda. Ekmeği yemezsek, tamamen bırakırsak ne olur?
Mis gibi olur. Çok güzel olur. Hiçbir şey de olmaz. Yani gayet sağlıklı bir şekilde yaşamımıza devam ederiz. Daha mutlu oluruz. Kan şekerimiz daha dengeli olur. Bel çevremizdeki yağlar gider. Tansiyonumuz kendiliğinden düşmeye başlar. Vücudumuzdan ödeme atmış oluruz. İnsülin çünkü kendinden düşmeye başlar. Vücudumuzdaki en az 2 kiloyu 2 haftada veririz zaten. Çünkü ödemi uzaklaştırmış oluruz.
Rahatlarız.
2 haftadan sonra gerçek kiloları vermeye başlarız. Ekmeğe ihtiyacımız yok. Ekmek bizim için bir temel gıda değildir. Bir de toplumun şunu söylemem lazım. %20 ile 24'ünde, bu Amerika toplumu için geçerli. Ülkemizde böyle bir oran yok ama muhtemelen benzerdir. Karbonhidrat intoleransı var. Yani karbonhidrat tükettikçe bağırsaklarımızda biz bunu sindirmekte güçlük çekiyoruz ve bağırsak problemleri yaşıyoruz. Bakın sindirip kana geçip şekerlere neden olmasından bahsetmiyorum bile. Daha bağırsaklara sorun başlıyor. Ekmek bağırsaklardaki iyi huylu bakterileri öldürüyor. İyi huylu bakteriler bizim, yani bağırsak sistemimiz ikinci beyin diyor sonuçta. Huzursuz bir bağırsak eşittir huzursuz bir kafa demek. Kafamız rahat olmasını istiyorsak bağırsaklarımız huzurlu olacak. Bağırsak huzursuzsa kalp de huzursuzdur. Bağırsak huzurumuz çok önemli. Ekmek bağırsaktaki iyi huylu bakterileri ortadan kaldırıyor, kötü huylu bakteriler yerleşiyor. Böylece zaten dikkat edin söylerler. Hocam çok iyiyim. Sabah kalktım, midemle ilgili en ufak bir problem yok.
Öğlen oldu. Hocam bir poğaça yedim ya. Bir poğaça yedim, midem şöyle şişti, böyle oldu hocam. Yani hani arkadaşlarım hani sanki hamileymişim gibi görüyorlar. Hani o kadar şişiyor karın. Bir poğaçayla. Problem poğaça değil. Yani tam elbette asıl sebep poğaça ama karbonhidrat alınınca vücuda hızlıca kötü huylu bakteriler arttığı için zaten orada yerleşik bakteriler de kötü huylu olduğu için ciddi bir gaz problemi neden oluyor. Bağırsak hareketleri bozuluyor. Kimisi ishal oluyor, kimisi kabız oluyor. Bir gün ishal, bir gün kabız geziyor. Tuvalete çıkamamak bile insanın psikolojisini ciddi anlamda kötü etkiliyor. Tuvalete çıkabilmek, düzenli bir şekilde tuvalete çıkabilmek büyük bir huzur kaynağı. Gerçekten öyle. Ama biz kötü huylu bakterileri bağırsağımıza yerleştirirsek tuvalet alışkanlıklarımız bozulur.
Hocam bu kısımda yine takipçilerimizin merak ettiklerini soruyorum. Yemekte az yedim, spor yapmayayım, bana yeter demek doğru olur mu?
Doğru olmaz. Vücudun egzersize ihtiyacı var. Temel yaşam tarzımızın %80'ini beslenme, kaliteli bir beslenme, %20'sini egzersiz oluşturmalı. Egzersiz olmazsa olmazımız. Vücudumuzdaki o kaslarımızın hakkını vereceğiz. Her kasımızı ayrı ayrı, tüm vücudumuzu ayrı ayrı çalıştıracağız. Sadece yürüyüş yapmak yetmez. Evde ağırlıklarımız olacak, bir masamız olacak. Güzel bir şekilde tüm kaslarımızı çalıştıracağız. Yapamıyorsak dışarı çıkacağız. Gerekirse yüzeceğiz. Gerekirse yine kol hareketleri yapacağız, karın hareketleri yapacağız. Egzersiz olmazsa olmazımız.
Kırık kalp sendromu gerçekten var mı?
Kalp kırılır, orta yerinden adeta kırılır, yani ikiye bölünür. Kalbin apex dediğimiz uç kısımları baloncuklaşır, taban kısımları kuvvetli kasılır. Yani orada bir kırılma olmaz ama kırılma noktası vardır orada. Yani kalp gerçekten bir nevi kırılır. Ama bu gönül yarası değildir. Neden olur? Şiddetli stres, çok şiddetli üzüntü, bir yakının ölüm haberini alma, bir yakının hastaneye düşme haberini alma, iflas haberi alma. Bu tür durumlarda kalpte ani stres deşarjı ile beraber kalbin hareketleri bozulur ve hayati bir durumdur.
Günlük tuz tüketimi ne kadar olmalı?
Günlük tuz tüketimi kılavuzdan önerdiği günlük 6 gram üzerinde olmamalı ama Türk toplumunda bu miktar 20 gram. Ağız tadımız çok tuzlu, çok fazla tansiyon hastamız var. Hiçbiri de hastalığın farkında değil. Tansiyon hastalığı 30 yaş üzerinde 3'te 1 oranında var. Tuzu azaltmalıyız. Ağız tadımız çok tuzlu, tuzu sınırlı tutmalıyız.
Hocam bir de son olarak doğal bal tüketimi şeker kadar zararlı mı diye bir soru var.
Balın %80'i şekerdir. Balın büyük bir kısmı zaten şekerdir. Bal çok sağlıklı bir gıda maddesi değildir. Elbette arada bir tüketebilirsiniz ama günde bir tatlı kaşığını geçmemeli. Bal sürekli tüketilebilecek çok faydalı bir gıda maddesi değildir. Bal dinamik bir gıdadır. Uzun süre bekletilmiş bal tüketilmez. Tamam, içerisinde çok sağlıklı madde var ama sürekli tüketirsek yüksek miktarlarda bu sefer şekeriyle baş etmek zorunda kalırız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ekmek toplumda nedense bir dolgu maddesi gibi görülüyor. Ekmek bir gıdadır. Ekmeğin bir bedeli vardır. Ekmek işlenmiş bir